Kur'an'ın mahluk olduğunu iddia edenler bununla ne demek istiyorlar? Kur'an mahluk olup olmayışını, mahluk olduğunu iddia edenler neden küfre girdiğini izah eder misiniz? Kur'an'ın mahluk olduğunu iddia eden ehl-i sünnet vel cemaatten ayrılan Mutezile mezhebidir. Avamın işi değil. Avam bu meseleleri münakaşa etmemeli. Bunlar nazari meselelerdir. Ve çok hassas vaz edilmiştir. İnsan bu meseleleri anlamada ve bu meselelere inanmada muvazeneyi kuramaz. Bazen baş aşağı gidebilir. Evvela mahluk nedir, Kur'an nedir? Bunların tarifi gerektir. Bu ağır ve dakik meseleler avam halkın kaldıracağı meseleler değildir. Fakat kısaca meseleyi avamlaştırıp arz edeyim. Mutezile Kur'an'ın mahluk olduğuna kaildir. Mutezile aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını nefyetmekte, her şeyi zatına irca etmektedir. Allah Celle Celaluhu kelam sıfatı, melam sıfatı demeyin diyor. Allah vardır, Allah zatıyla konuşur, zatıyla duyar, zatıyla semi vardır, zatıyla basarı vardır. Ehl-i sünnet vel cemaat Allah vardır, Allah'ın sıfatları da vardır. Mutezile der ki siz Allah vardır diyor, sıfatları da var diyorsunuz. Şayet sıfatları da kendisi gibi ezeli ise taaddüdü kudema lazım gelir. Pek çok ezeli şeyler var demektir. Şayet sıfatları sonradan olmuş derseniz Allah hadisle ittisaf ediyor demektir. Sonradan bir şey kazanıyor demektir derler. Ehl-i sünnet vel cemaatın cevabı çok makuldur. Allah'ın sıfatları vardır fakat sıfatı ilahi ne zatının aynıdır ne de gayrıdır. Allah'ın zatından başka demiyoruz ama Allah'ın zatının aynı da demiyoruz. Binaenaleyh vartaya düşmeden kurtuluyoruz. Yani bizim için keyfiyet meçhul. Ali Kari akaidinde sıfatı ilahi zatının ne aynıdır ne de gayrıdır demek suretiyle bu meseleyi anlatıyor. Bu Mutezile'nin ilk haltıdır. Bu Aristoteles felsefesinden gelmiş bir şey veya Sokrates felsefesinden gelmiş bir şey. Allah Celle Celaluhu bir mevcudu mutlaktır, her şey ondan neban etmektedir, hakkında sıfat düşünülmez, sıfat ilahi yoktur. Yani Mutezile'nin mezhebi felsefe mezhebidir. Ve sonra da derler ki binaenaleyh kelam-ı ilahi mahluktur. Yani Kur'an-ı Kerim nasıl mahluktur? Cenab-ı Hak konuşmuştur, bunu ifade etmiştir. Bu meydana gelmiştir, yaratılmıştır. Biz de diyoruz ki kelam-ı ilahi kadimdir ve nitekim Kur'an-ı Kerim'e kelam-ı kadim diyoruz. Yani ezeli kelam. Burada akıllar bazen müşevveş olur. Hakikaten elimizde hattı Osman'la yazılmış Kur'an-ı Kerim, işte bu Osman'ın hattıyla yazılmış mürekkep hadis. Kelimeler de işte o devrin kelime tekniğine göre yazılmıştır. Osman Efendi elini hareket ettirmiştir, kelimeler meydana gelmiştir. Hakikaten bu yönüyle hadistir.
Biraz efkar teşevvüşe uğrayabilir. O bakımdan meselenin aslını anlamak lazım. Kelami ilahi iki türlüdür. Bir kelami nefsi, bir de kelami lafzi. Kelami nefsi şudur: Cenab-ı Hakk'ın doğrudan doğruya zatında kelamı ifade etmesi. Herkesin nefsi kelamı vardır. Mesela insanın içinde bir şeyi kurması, ifade etmesi, fikri bir kısım izharatta bulunması, şöyle diyeyim, şöyle diyeyim, şöyle diyeyim, bir fikir silsilesi içinde bir kelam silsilesi kafasında meydana getirmesi, bu kelamı nefsidir. Lafızla, kitabetle, hitabetle alakası yoktur bunun. Bunu göremezsiniz, bunu duyamazsınız. Kur'an-ı Kerim'de bunu teyit eden vakalar vardır. Mesela Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşleri karşısında Bünyamin'i kınadıkları zaman şöyledir: belki siz ondan daha fazla edelsiniz, belki daha sapıksınız ama bunu içinden söyler. Bu kelamı nefsidir. Aynen böyle de Cenab-ı Hakk'ın kelamı nefsisi vardır. Hitabete ve kitabete gelmeyen, matbaa mürekkebi görmeyen nefsi kelamı vardır. Bu kelamı nefsi ezelidir. Ebedidir aynı zamanda. Kelamı lafziye gelince, bizim ağızlarımızda yine Allah'ın o kelamı, o yönüyle ağzımızdaki kelam da ezelidir. Ama bizim ifade etmemiz keyfiyetiyle, Ali'nin Veli'nin yazması keyfiyetiyle, bir musaf mazrufi içinde zarf haline gelmesi keyfiyetiyle, yani eşyaya taalluki keyfiyetiyle hadistir. Bu yönüyle mahluktur. Ahmet bin Hanbel Hazretleri bu yönüyle mahluk olmasını dahi kabul etmemede hassasiyet gösterdiği için devrin Mutezile imamı tarafından dövülerek öldürülmüştür. Kur'an-ı Kerim'in bu yönü mahluktur demişler, değildir demiş. Ve koskoca imam bir meselede ruhunu feda etmiş. Ahmet bin Hanbel. Fakat bana öyle geliyor ki Ahmet bin Hanbel'i de yanlış anlıyorlar bu mevzuda. Mutezile katılığının kurbanı olmuştur İmam Ahmet bin Hanbel. İmam Ahmet bin Hanbel cumhurun dediğinden başka bir şey demiyordu. Kelamı nefsi ezelidir, ebedidir, kadimdir. Kelamı lafzi mahlukata taalluk eden yönüyle, mahlukat tarafından inşası yapılıyor gibi olan yönüyle hadistir demişti, mahluktur. Bunu da kimse reddetmez. Ama bu meselede ben rica edeyim, siz münakaşaya girmeyin, bir hükme varmayın, kendi kendinize bir kanaat yürütmeyin. Çok hassas, çok titiz bir mevzudur bu. İnsan ehli sünnet vel cemaatın cadde-i nuranisinden çıkmış, sapmış olabilir. Allah korusun. Hususi bir cemaate ben bu meseleyi daha ariz, daha amik arz edebilirim. Avamı müminine avamlaştırarak arz ettiğim bu şeyin dışında bir şey anlatmak hatarlı ve tehlikelidir.